Merhaba arkadaşlar, ben Parazit Gamer'dan Berkay.
Ben de Mustafa.
Bugün Call of Duty Modern Warfare üç Co-op üçüncü bölüme hoş geldiniz.
Evet, co-op. Hoş geldiniz.
Başlattım.
Başladı abi.
Abi çok ses geliyor yalnız arkadan.
Diyorsun.
Diyorum.
Ready up. Hitman two, you are approved to engage those targets.
Oğlum senin elindeki silahlar daha iyiymiş.
Ne?
Elindeki silahlar iyiymiş senin.
Enemy forces heading your way.
Kanki sen çatıdakini öldür, ben de buradakini öldürürüm lan. Yeter.
Tamam.
Bombayla öldüreceğim. Oha oha oha. Yani bomba da gitmedi istediğim yere bomba. Sen kime ateş ediyorsun? Birini öldürdüm ben.
Confirmed. One more to go. Nice work. Clear to proceed. Enemy little bird incoming. Enemy little bird incoming.
Oha lan, çık çık artık kanki. Şimdi yine çatıdasın bak. Öl düşeceğim ya abi. Gel yanıma gel.
Kanki öldün mü?
Evet. Oğlum görmüyor musun?
Abi benim de canım çok az.
Aa şimdi.
Helikopter yüzünden. Şu anda kurtaramayacağım. Tamamdır.
Oğlum oradan atlama lan. Abi daha kolay ölürsün. Kanki. Allahu Ekber.
Öldüm abi. Abi, abi yapma. Abi. Oh.
Kanki birlikte hareket edelim. G P S kullan da bir...
Kanki yukarı yukarı yukarı.
Yukarı değil oğlum, ne yukarısı? Hastacı giriyoruz.
Ben yukarı çıktım.
Çıkma çıkma oğlum.
Hasta iyice tamam. Tamam tamam geliyorum.
Oğlum ya yeter ya. A K'yı alacağım elime. Oynayamıyorum büyük silahlarla.
Oğlum adamlar çatıya çıktı la.
Ay başlayacağım ben böyle bölüme, nasıl bir baktır bu ya? Abi çıkamıyoruz mu buradan? Oha bomba attım.
Abi el bomba.
Geri attım bombayı. Geber. Oha bir buçuk dakika bekleyeceğiz. Şimdi buradan zenci ordusu geliyor.
Abi.
Para kanki.
Bomba salla bomba bence. Oğlum biri sıkıyor la.
Öldü lan. Hepsi öldü oğlum. Oha ya, yanlardan da geliyorlar. Oha oha. Test zincir vardı, bir dakika dur, şu helikopteri onu alayım.
Abi. Buradalar buradalar. Al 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 al. Abi mermim bitti. Abi komple mermi bitti. Mermisizim ben. Eziyim ben.
O helikopter gelince yaklaşınca kaçıyorlar zaten. Zenci bunlar oğlum. Gerçi öyle değil. Oha lan lan.
Reload atıyorum çabuk. Kanki geliyorlar mı bizimkiler?
Bizimkiler yaklaş. Oğlum ne sıkıyor bana?
Oğlum önüme geçme. Bir sürü adam var burada.
Helikopter geliyor. Nasıl kaçıyorlar ya? Gebert. Oha.
Tamamdır abi.
Tamamdır.
Oh be, iyiymiş.
Arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bay bay.